11. mesele Meyvenin 11. meselesinin başı bir meyvesi cennet ve biri saadet ebediye ve biri rü'yetullah olan iman şecere-i kutsiyesinin hadsiz külli ve cüz'i meyvelerinden yüzer numuneleri Risale-i Nur'da beyan ve hüccetlerle ispat edildiğinden izahını sıracın nuru havale edip külli erkanının değil belki cüz'i ve cüzlerin cüz'ü ve hususi meyvelerinden birkaç numune beyan edilecek. Birisi, bir gün bir duada, Ya Rabbi Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine, beni cin ve insin şerlerinden muhafaza ile mealinde duayı dediğim zaman, herkesi titreten ve dehşet veren Azrail namını zikrettiğim vakit, gayet tatlı ve tesellidar ve sevimli bir halet hissettim.'' elhamdülillah dedim. Azrail'i cidden sevmeye başladım. Melaikeye iman rüknünün bu cüz'i ferdenin pek çok meyvelerinden yalnız bir cüz'i meyvesine gayet kısa bir işaret ederiz. Birisi, insanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur. Onu zayi olmaktan ve fenadan ve başıboşluktan muhafaza etmek için kuvvetli ve emin bir ele teslimin derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim. Ve insanın amelini yazan melekler hatırıma geldi. Baktım aynen bu meyve gibi çok tatlı meyveleri var. Birisi, her insan kıymetli bir sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla kitabet ve şiir hatta sinema ile hıfzına çalışır. Hususan o fiillerin cennette baki meyveleri bulunsa, daha ziyade merak eder. Kiramen katibin, insanın omuzlarında durup, onları ebedi manzaralarda göstermek ve sahiplerine daimi mükafat kazandırmak, o kadar bana şirin geldi ki tarif edemem. Sonra ehli dünyanın, beni hayat-ı her şeyden tecrid etmek içinde, bütün kitaplarımdan ve dostlarımdan ve hizmetçilerimden ve teselli verici işlerden ayrı düşürmesiyle beraber, gurbet vahşeti beni sıkarken ve boş dünya başıma yıkılırken, melaikeye imanın pek çok meyvelerinden birisi imdadıma geldi. Kainatımı ve dünyamı şenlendirdi. Melekler ve ruhanilerle doldurdu, alemimi sevinçle güldürdü. Ve ehli dalaletin dünyaları, vahşet ve boşluk ve karanlıkla ağladıklarını gösterdi. Hayalim, bu meyvenin lezzetiyle mesrur iken, umum peygamberlere imanın pek çok meyvelerinden buna benzer bir tek meyvesini aldı, tattı. Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi ve ahir zaman peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu.'' Birden Hikmetül İstiazelem asında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki, bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faideler ve hasenatın gayet güzel neticeleri ve menfaatleri ve Erhamur Rahimi'nin gayet merhametkârâne tevfikleri ve inayetleri ehli hidayete yardım edip kuvvet verdikleri halde ehli dalalet neden çok defa galebe eder?'' ve bazen yirmisi yüz tane ehli hidayeti perişan eder diye manen benden soruldu. Ve bu tefekkür içinde şeytanın gayet zayıf desiselerine karşı Kur'an'ın büyük tahşidatı ve melaikeleri ve Cenab-ı Hakk'ın yardımını ehli imana göndermesi hatıra geldi. Risale-i Nur'un onun hikmetini kat'i hüccetlerle izahına binaen o sualin cevabına gayet kısa bir işaret ederiz. Evet, bazen serseri ve gizli muzır bir adamın bir sarayı ateş atmaya çalışması yüzünden, yüzer adamın yapması gibi, yüzer adamın muhafazası ile ve bazen devlete ve padişaha iltica ile o sarayın vücudu devam edebilir. Çünkü onun vücudu, bütün şeraitin ve erkanın ve esbabın vücudu ile olabilir. Fakat onun ademi ve harab olması, bir tek şartın ademiyle vaki, ve bir serserinin bir kibritiyle yanıp mahvolduğu gibi, ins ve cin şeytanları az bir fiil ile büyük tahribat ve dehşetli manevi yangınlar yaparlar. Evet, bütün fenalıklar ve günahlar ve şerlerin mayesi ve esasları ademdir, tahriptir. Sureten vücudun altında adem ve bozmak saklıdır. İşte cinni ve insi şeytanlar ve şerirler bu noktaya istinaden, gayet zayıf bir kuvvetle hadsiz bir kuvvete karşı dayanıp ehli hak ve hakikati Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticaya ve kaçmaya her vakit mecbur ettiğinden Kur'an onları himaye için büyük tahşidat yapar. 99 esmai ilahiyeyi onların ellerine verir. O düşmanlara karşı sebat etmelerine çok şiddetli emirler verir. Bu cevaptan birden pek büyük bir hakikatın ucu ve azametli, dehşetli bir meselenin esası göründü. Şöyle ki, nasıl ki cennet bütün vücut alemlerinin mahsulatını taşıyor ve dünyanın yetiştirdiği tohumları bakiyane sümbüllendiriyor, öyle de cehennem dahi hadsiz dehşetli adem ve hiçlik alemlerinin çok elim neticelerini göstermek için o adem mahsulatlarını kavuruyor.'' ve o dehşetli cehennem fabrikası, sair vazifeleri içinde alemi vücut kainatını alemi adem pisliklerinden temizlettiriyor. Bu dehşetli meselenin şimdilik kapısını açmayacağız, inşallah sonra izah edilecek. Hem meleklere iman meyvesinden bir cüz'ü ve münker ve nekire ait bir numunesi şudur, herkes gibi ben dahi muhakkak gireceğim diye mezarıma hayalen girdim.'' Ve kabirde yalnız, kimsesiz, karanlık, soğuk, dar bir hapsi münferitte, bir tecrid mutlak içindeki tevahuş ve meyusiyetten tedehüş ederken, birden münker ve nekir taifesinden iki mübarek arkadaş çıkıp geldiler. Benimle münazaraya başladılar. Kalbim ve kabrim genişlediler, nurlandılar, hararetlendiler. Alemi ervaha pencereler açıldı. Ben de şimdi hayalen ve istikbalde hakikaten göreceğim o vaziyete bütün canımla sevindim ve şükrettim. Sarf ve nahiv ilmini okuyan bir medrese talebesinin vefat edip kabirde münker ve nekerin men rabbuke senin rabbin kimdir diye suallerine karşı kendini medresede zannedip nahiv ilmiyle cevap vererek men müptedadır rabbuke onun haberidir. Müşkül bir meseleyi benden sorunuz, bu kolaydır diyerek hem o melaikeleri hem hazır ruhları hem o vakayı müşahede eden orada bulunan bir keşfel kubur velisini güldürdü ve rahmeti ilahiyeyi tebessüme getirdi. Azaptan kurtulduğu gibi Risale-i Nur'un bir şehit kahramanı olan merhum Hafız Ali hapiste meyve risalesini kemal aşkla yazarken ve okurken vefat edip kabirde melaike-i suare mahkemedeki gibi meyve hakikatleri ile cevap verdiği üsüllü, ben de ve Risale-i Nur şaketleri de, o suallere karşı Risale-i Nur'un parlak ve kuvvetli hüccetleriyle, istikbalde hakikaten ve şimdi manen cevap verip, onları tasdike ve tahsine ve tebrike sevk edecekler inşallah. Hem meleklere imanın saadete dünyeviye yemedar cüz'i bir numunesi şudur ki, İlmi halden iman dersini alan bir masum çocuğun, yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vaveyla eden diğer bir çocuğa, ağlama şükreyle, senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti, orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek, melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip, feryat edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir.'' Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyetimde gayet elim iki vefat haberini aldım. Biri hem Ali mekteplerde birinciliği kazanan hem Risale-i Nur'un hakikatlerini neşreden biraderzadem merhum Fuat, ikincisi hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken tavaf içinde vefat eden alime hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri ihtiyar risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken imanın nuruyla o masum Fuat, o saliha hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamur Rahimine teşekkür ettim. Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi. Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve muvazeneler, imanın saadeti dünyeviyeye ve uhreviyeye medar meyvelerini beyan ederler. Ve o külli ve büyük meyveler, bu dünyada gösterdikleri saadet-i hayatiye ve lezzeti i ömür her mü'minin imanı ona bir saadet-i ebediyeyi kazandıracak, belki sümbül verecek ve o surette inkişaf edecek diye haber verirler. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi, meyve-i mirac olan 31. sözün ahirinde ve beş meyvesi 24. sözün 5. dalında numune olarak yazılmış erkan-ı imaniyenin her birinin ayrı ayrı pek çok, belki hadsiz meyveleri olduğu gibi, mecmuunun birden çok meyvelerinden bir meyvesi koca cennet ve biri de saadet-i ebediye ve biri de belki en tatlısı da rü'yet-i ilahiyedir diye başta demiştik. Ve 32. sözün ahirindeki muvazenede imanın saadet-i medar bir kısım semereleri güzel izah edilmiş.'' i̇man bir kader rüknünün kıymetler meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil, umum lisanında men emene bil kader emine minel keder keder darbı mesel olmuştur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Risale-i kaderin ahirinde güzel bir temsil ile iki adamın şahane bir sarayın bahçesine girmesiyle bir külli meyvesi beyan edilmiş. Hatta ben kendi hayatımda, Binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayatı dünyeviye saadeti mahvolur. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyordum. Ve kadere iman etmeyen nasıl yaşayabilir diye hayret ederdim. Meraikeye iman rüknünün külli meyvelerinden birisine, 22. sözün 2. makamında şöyle işaret edilmiş ki, Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacat edip demiş, Kabz-ı Ervah vazifesinde senin ibadın benden küsecekler, şekva edecekler. Ona cevaben denilmiş, senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Aynen bu perdeler gibi Azrail aleyhisselamın vazifesi de bir perdedir. Ta haksız şekvalar Cenab-ı Hakk'a gitmesin. Çünkü ölümdeki hikmet ve rahmet ve güzellik ve maslahat cihetini herkes göremez. Zahire bakıp itiraz eder, şekvaya başlar. İşte bu haksız şekvalar, Rahim'i mutlaka gitmemek hikmetiyle Azrail aleyhisselam perde olmuş. Aynen bunun gibi, bütün meleklerin, belki bütün esbab-ı zahiriyenin vazifeleri, izzet-i rububiyetin perdeleridir. Ta güzellikleri görünmeyen ve hikmetleri bilinmeyen şeylerde, kudret-i ilahiyenin izzeti ve kutsiyeti ve rahmetinin ihatası muhafaza edilsin, İtirazı hedef olmasın ve hasis ve ehemmiyetsiz ve merhametsiz şeyler ile kudretin mübaşereti, nazarı zahiri de görünmesin. Yoksa, hiçbir sebebin hakiki tesiri ve icadı hiç kabiliyeti olmadığını, her şeyde tevhid sikkeleri kat'i gösterdiğini Risale-i Nur, hadsiz dedinleriyle ispat etmiş. Halk etmek, icat etmek ona mahsustur. Esbab yalnız bir perdedir. Melaike gibi şuur olanların yalnız cüz-i ihtiyarıyla cüz-i icatsız kesb denilen bir nevi hizmeti fıtriye ve ameli bir nevi ubudiyetten başka ellerinde yoktur. Evet, izzet ve azamet isterler ki, esbab, perdedar, deste kudret ola aklın nazarında, tevhid ve hadiyet isterler ki, esbab, ellerini çeksinler tesir hakikiden. İşte nasıl ki melekler ve umuru hayriyede ve vücudiyede istihdam edilen zahiri sebepler, güzellikleri görünmeyen ve bilinmeyen şeylerde, Kudreti i kusurdan, zulümden muhafaza edip, takdis ve tesbihi i ilahide birer vesiledirler. Aynen öyle de, cinni ve insi şeytanlar ve muzır maddelerin umuru şerriyede ve ademiyede istimalleri dahi, yine Kudreti i sübhaniyeyi gadirden ve haksız itirazlardan ve şekvalara hedef olmaktan kurtarmak ile, takdis ve tesbihat-ı Rabbaniye'ye ve kainattaki bütün kusurattan müberra ve münezzehiyetine hizmet ediyorlar. Çünkü bütün kusurlar ademden ve kabiliyetsizlikten ve tahripten ve vazife yapmamaktan kibirer ademdirler ve vücudu olmayan ademi fiillerden geliyor. Bu şeytani ve şerli perdeler o kusurata merci olup itiraz ve şekvaları bir istihkak kendilerine alarak Cenab-ı Hakk'ın takdisine vesile oluyorlar. Zaten şerli ve ademi ve tahripçi işlerde kuvvet ve iktidar lazım değil. Az bir fiil ve cüz'i bir kuvvet, belki vazifesini yapmamak ile bazen büyük ademler ve bozmaklar oluyor. O şerir failler muktedir zannedilirler. Halbuki ademden başka hiç tesirleri ve cüz'i bir kesipten hariç bir kuvvetleri yoktur.'' Fakat o şerler Adem'den geldiklerinden o şerirler hakiki faildirler. Bil istihkak eğer zi şuur ise cezayı çekerler. Demek seyyiatta o fenalar faildirler. Fakat haseneler ve hayırlarda ve ameli sarihte vücut olmasından o iyiler hakiki fail ve müessir değiller. Belki kabildirler, feyzi ilahiyi kabul ederler ve mükafatları dahi sırf bir fazla ilahidir diye Kur'an Hakim ma asabek min hasenetin fe Allah ve ma asabek min seyyetin fe min nefsik ferman eder. El -hasıl, vücut kainatları ve hadsiz adem alemleri birbirleriyle çarpışırken ve cennet ve cehennem gibi meyveler verirken ve bütün vücut alemleri elhamdülillah elhamdülillah ve bütün adem alemleri Subhanallah, Subhanallah derken ve ihatalı bir kanunu mübareze ile melekler şeytanlarla ve hayırlar şerlerle ta kalbin etrafındaki ilham vesvese ile mücadele ederken birden meleklere imanın bir meyvesi tecelli eder, meseleyi halledip karanlık kainatı ışıklandırır. Allah-u Nuru vel Ard ayetinin envarından bir nurunu bize gösterir ve bu meyve ne kadar tatlı olduğunu tattırır. İkinci bir külli meyvesine 24. ve elifler kerametini gösteren 29. sözler işaret edip parlak bir surette meleklerin vücudunu ve vazifesini ispat etmişler. Evet kainatın her tarafında cüz'i ve külli her şeyde her nevi de kendini tanıttırmak ve sevdirmek için de merhametkârâne bir haşmet-i rububiyet Elbette o haşmete, o merhamete, o tanıttırmaya, o sevdirmeye karşı şükür ve takdis içinde bir geniş ve ihat ve şuurkarane bir ubudiyetle mukabele etmesi lazım ve kat'idir. Ve şuursuz cemadat ve erkan-ı azime-i kainat hesabına o vazifeyi ancak hassiz melekler görebilir. Ve o saltanat-ı rububiyetin her tarafta, serada, süreyyada, zeminin temelinde, dışında hakimane ve haşmetkârâne icraatını onlar temsil edebilirler. Mesela, felsefenin ruhsuz kanunları, pek karanlık ve vahşetli gösterdikleri hılkat arziye ve vaziyeti fıtriyesini, bu meyve ile nurlu, ünsiyetli bir tarzda, sevr ve hud namlarındaki iki meleğin omuzlarında, yani nezaretlerinde ve cennetten getirilen, ve fani küreye arzın baki bir temel taşı olmak, yani ileride baki cennete bir kısmını devretmeye bir işaret için sahret namında uhrevi bir madde, bir hakikat gönderilip sevr ve hut meleklerine bir noktayı istinad edilmiş diye Beni İsrail'in eski peygamberlerinden rivayet var ve İbn Abbas'tan dahi mervidir. Ma teessüf bu kutsi mana mürur zamanla bu teşbih avamın nazarında hakikat telakki edilmekle aklın haricinde bir suret almış. Madem melekler havada gezdikleri gibi toprakta ve taşta ve yerin merkezinde de gezerler, elbette onların ve küreye arzın üstünde duracak cismani taş ve balığa ve öküze ihtiyaçları yoktur. Hem mesela küreye arz, küreye arzın nevileri adedince başlar, ve o nevilerin fertleri sayısınca diller ve o fertlerin ağza ve yaprak ve meyveleri miktarınca tesbihatlar yaptığı için elbette o haşmetli ve şuursuz ubudiyet-i fıtriyeyi bilerek şuurdar temsil edip dergâh-ı ilahiye takdim etmek için kırk bin başlı ve her başı kırk bin dil ile ve her bir dil ile kırk bin tesbihat yapan bir melek-i müekkeri bulunacak ki, aynı hakikat olarak muhbir sadık haber vermiş. Ve hilkat-ı kainatın en ehemmiyetli neticesi olan, insanlarla münasebat-ı Rabbaniye'yi tebliğ ve izhar eden Cebrail aleyhisselam ve zihayat aleminde en haşmetli ve en dehşetli olan diriltmek ve hayat vermek ve ölüm ve terhis etmekteki harika mahsus olan icraat-ı ilahiyeyi yalnız temsil edip, ubudiyetkârâne nezaret eden İsrafil aleyhisselam, ve Azrail aleyhisselam ve hayat dairesinde rahmetin en cemiyetli, en geniş, en zevkli olan rızıktaki ihsanat-ı rahmaniyeye nezaretle beraber şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden Mikail aleyhisselam gibi meleklerin pek acip mahiyette olarak bulunmaları ve vücutları ve ruhların bekaları saltanat ve haşmet-i rububiyetin muktezasıdır. Onların ve her birinin mahsus taifelerinin vücutları, kainatta güneş gibi görünen saltanat ve haşmetin vücudu derecesinde kat'idir ve şüphesizdir. Melaikeye ait başka maddeler bunlara kıyas edilsin. Evet küreyi arzda 400 bin nevileri zihayattan hayattan eden, hatta en adi ve müteaffin maddelerden zih ruhları çoklukla yaratan ve her tarafı onlarla şenlendiren, ve mucizat-ı sanatına karşı onlara dilleriyle maşallah, barekallah, subhanallah dedirten ve iksanat rahmetine mukabil elhamdülillah ve şükrülillah, Allahu ekber o hayvancıklara söylettiren bir kadir-i zülcelali vel cemal, elbette bir daha ve la şübhe koca semavata münasip isyansız ve daima ubudiyette olan sekeneleri ve ruhanileri yaratmış.'' semavatı şenlendirmiş, boş bırakmamış. Ve hayvanatın taifelerinden pek çok ziyade ayrı ayrı nevileri meleklerden icat etmiş ki, bir kısmı küçücük olarak yağmur ve kar katrelerine binip sanat ve rahmet-i ilahiyeyi kendi dilleriyle alkışlıyorlar. Bir kısmı birer seyyar yıldızlara binip fezai kainatta seyahat içinde azamet ve izzet ve haşmet rububiyete karşı tekbir ve tehlil ile ubudiyetlerini aleme ilan ediyorlar. Evet, zamanı Adem'den beri bütün semavi kitaplar ve dinler meleklerin vücutlarına ve ubudiyetlerine ittifakları ve bütün asırlarda melekler ile konuşmalar ve muhavereler kesreti tevatür ile insanlar içinde vuku bulduğunu nakil ve rivayetleri ise görmediğimiz Amerika insanların vücutları gibi meleklerin vücutlarını ve bizimle araya kadar olduklarını kat'i ispat eder. İşte şimdi gel, iman nuruyla bu külli ikinci meyveye bak ve tat, nasıl kainatı baştan başa şenlendirip, güzelleştirip, bir mescid-i ekbere ve büyük bir ibadethaneye çeviriyor. Ve fen ve felsefenin soğuk, hayasız, zulmetli, dehşetli göstermelerine mukabil, hayatlı, şuurlu, ışıklı, ünsiyetli, tatlı bir kainat göstererek, baki hayatın bir cilve i lezzetini, ehli imana derecesine göre, dünyada dahi tatlarır. Tetimme, nasıl ki vahdet ve hadiye sırrıyla, kainatın her tarafında, aynı kudret, aynı isim, aynı hikmet, aynı sanat bulunmasıyla, Halik'in vahdet ve tasarrufu, ve icat ve rububiyeti, ve halakiyet ve kutsiyeti cüz'i külli her bir masnuun hal dili ile ilan ediliyor. Aynen öyle de her tarafta melekleri halk edip her mahlukun nisanı hal ile şuursuz yaptıkları tesbihatı meleklerin ubudiyet karane dilleriyle yaptırıyor. Meleklerin hiçbir cihette hilaf-ı emir hareketleri yoktur. Halis bir ubudiyetten başka hiçbir icat ve emirsiz hiçbir müdahale hatta izinsiz şefaatleri dahi olmaz. Tam bel ibadun mukramun ve yefalun ma yu'marun sırrına mazhardırlar.